Biraz da dünya diyelim. Malum çok zorlu süreçleri geride bıraktık. Aslında çok da geride bıraktığımız söylenemez. Hani salgınlar, savaş vesaire. Bütün bunların akabinde bir kıtlık söylentisi hep vardı. Ve yani gittikçe şimdi işte yağmurlar yağmadı, işte barajlarımızdaki sular azaldı vesaire. Hep bir felaket senaryoları dönüyor. Senaryodan da öte aslında yaşıyoruz. Daha zorlu günler bizi bekliyor mu hocam gıda anlamında?
Bekliyor. Şöyle Tuğba Hanım, ben dondurucu soğukların geleceğini söylemiştim. Bana da arkadaşlar diyorlar ki senin bu söylediğin yanlış çıktı. Tabii yanlış çıkar. Amerika'ya sen iki kere dondurucu soğukları yaşatacak şekilde kutup siklonunu engelleyecek bir hava cephesi yarattın. Artık uzaya çıkan insan dünyadaki iklimle, havayla istediğini yapabilecek teknolojiye ulaşmış durumda. Kendi ülkelerindeki olayı test ettiler. İki tane cepheyle oynadılar. Fakat şu anda işte arkasından gelecek olan güneşin patlamalarıyla beraber kendilerini vuran kasırgalara da mani olamaz hale geldiler. Yani sonbaharda ve ilkbaharda olması gereken kasırgalar normal zamanında oluyor ama yazın ortasında da yıkıcı sonuçlara sebebiyet verecek iklim değişikliklerini göreceksiniz. Yani Çin, Rusya, Türkiye, Suudi Arabistan, Irak, İran, Suriye gibi geliri olmayan ülkeler dahi olmak üzere. Herkes ya gümüş iyodür ya potasyum klorürü bulduğu zaman bulutlara serptiğinde istediği yere olmayacak yağmurları yağdırma, Mart ayında dolu düşürme, yani bunlar Haziran'da ve Mayıs'ta olurlar. Dünyanın sistemi buna benzer. Bu stratosferde eksi 40 derece olacak. İşte yağmur damlaları yukarı aşağı yukarı aşağı çıkarken ağırlık sebebiyle dolu haline gelecekler. Bunlar Mart ayında olmazlar, Şubat ayında olmazlar. Bunlar Mayıs'ta ya da Haziran'da olurlar. Ya da Eylül ya da sonbaharda olurlar. Geçiş dönemlerinde olurlar. Demek ki birileri iklimlerle oynuyorlar. Oynama sebeplerinden biri de bildikleri konu şu. Dünyada hiçbir şey yoktan var olmaz. Vardan da yok olmaz. Yani diyorlar ya hocam işte uzaya araç gönderiyoruz ya, dünyadan bir şey gitmiyor mu? Göktaşı da düşüyor ya kardeşim. Onu da ona göre hesap et o zaman. Dünyadaki denge su kütlesi hiçbir yere gitmiyor. Dünyanın bir tek yaşadığı şey var: presesyon, açısını kaybetme. Açısını kaybedip güneş ve uzaydan gelen etkilere daha açık maruz kalma sıkıntısı var. Bu da iklimlerimizi değiştiriyor. İnsan da buna eğer etken olarak bir takım şeyleri hazırlıyorsa, yeraltı su kaynaklarından yerüstü su kaynaklarının nereye düşeceğine kadar etki edecek bir takım çalışmalar yapıyorsa, ki yapıyor, önümüz büyük sıkıntı. Pandemi süresinde yaşanan işte tahıl koridoru hikayesi. Ya Rusya ile Ukrayna dünyanın ne kadarını üretiyor? Yapmayın, bunlar mizansel ve oyunlar, tatbikatlar, görmüyor musunuz arkadaşlar? Bir Arjantin, bir Brezilya, buradaki üretilen hububatın, bakliyatın acaba farkında mısınız? Buralarda bir iletişim kesildiğinde, buralarda bir lojistik kesildiğinde ya da burada bir kuraklık, iklim değişikliği olduğunda dünyayı neyle besleyeceksiniz? Ben gıda işinin içerisindeyim, tam ortasındayım. Türkiye'nin neresinde ne yetişir, dünyanın neresinde ne yetişir ve hükümet politikaları, devlet politikaları gereği Afrika'da, Amerika'da, bazı işte Türk devletlerinde nasıl tarım politikaları yürütür, bunların tamamının içerisindeyim. Ve bunları biliyorum ki bunlar 16-17 senedir çalışılan senaryolar. Biz çalışıyorsak, bizi 3. dünya ülkesi gördüklerini düşünürseniz, bilinçli bir devlet ve bilinçli bir politikayla biz bunlara çalışıyorsak, daha önde olan devletler nelere çalışıyorlardır acaba? En ucuz silah bakterilerdir. Kontrol birisi tarafından edilirse paralı askerdir ve maaş almayan, aç mıyım susuz muyum diye sormayan ve en kolay bir milleti, toplumu bastırma yöntemi açlık ve susuzluktur. Çok büyük bir silahtır.
Kesinlikle. Peki bu küreselcilerin önümüzdeki yani 2023 ve sonrası için planları başka nedir hocam?
Nükleere bile gerek yok.
Neler bekliyor bizi sizce?
İşte bu sentetik et hikayeleriyle başladılar. Söyledik, geçen sene söylediğimizde Mayıs ayında, geçen sene Mayıs'ta söylediğimizde çok güldüler. Et 250 lirayı değil 250'nin katlarını görecek dediğimizde bugün etiketler gönderiyor insanlar bana, 657 liraya et var.
Evet. Evet.
657 lira. Bir şap yalanıyla. Şap aşısı yapacaksın. Küçük başlara yapmıyorsun. Büyük başlarda da 2 aydan büyük ineklere ve danalara, buzağlara yapmaya çalışıyorsun. Yapmayın ya. Ne olur Allah aşkına. Yani Bambaşka bir hesap kitap, işte Bill Gates Efendi'nin oyunları, küreselcilerin bir takım palavraları, yalanları tamamen baskı altına alınıp kontrol altına alınıyorsun. Şu an iletişim kurduğumuz cihaz dolayısıyla yönetiliyorduk zaten. Her şeyimizi buna planlıyorlar. Geçenlerde insanlar unuttular. Güneşteki patlama sırasında bizdeki yerel 3 büyük banka ve dünya çapında 148 bankanın hesaplarına erişim en az 6 saat boyunca yok oldu. Bundan hiç kimse haberdar değil. Aa, kısa süreli şuradan alışveriş yapamadım. Ne kadar büyük olaylar aslında, biliyor musunuz? Küresel olarak bu şekilde getirdiklerinde, iletişim şebekeleri kesildiğinde, ulaşım şebekeleri kesildiğinde, sulama şebekeleri kesildiğinde, tarıma gidecek olan yatırımlar da kesildiğinde ya da tarımdan elde edilecek ürünün hasat edilemeden tarlada kaldığında nelerle uğraşacağız, nelerle boğuşacağız? Bir hesap edin. 2 gün ekmeksiz kalan bir ülke düşünün ya. 2 gün ekmeksiz kalan bir ülke.
Susuz kalmak hocam, musluklardan su akmadığını düşünmek bile istemiyorum yani.
8 saat boyunca vermediğiniz zaman herkes öldüğünü düşünüyor.
Evet. Allah sonumuzu hayır etsin, ne diyeyim yani, bunların üstüne bir şey söylenmiyor. Birkaç tane farklı konu var elimde. Bir tanesi bu, daha önce konuşmalarınızda yeni bir Nuh tufanı yaşanacak demiştiniz. Biraz bu konularla da bağlantılı. Tekrar söylemek istiyorum. Hocamız asla falcı değil. Bütün söylediği lafları belli çalışmalar dolayısıyla ve araştırmalarından sonra söylüyor. Bunun altını çizerek bu sorumu sormak istiyorum. Böyle bir açıklamanız vardı. Yeni bir Nuh tufanı yaşanacak. Burada tam olarak söylemek istediğiniz neydi hocam? Yani insanlık yavaş yavaş yok olmaya doğru mu gidiyor? Yok mu olacağız veya demin dediğim gibi kıyamet mi geliyor?
Kıyamet gelse keşke hepimiz beraber yaşasak. Ama Allah Teala'nın buyurduğu kıyamet değil. Kaptan Kusto'yu bilirsiniz değil mi? Bunu bazıları işte bir televizyon kahramanı, bir figür olarak görüyorlar ama ben kendisiyle çocukluğumda 3 sene çıraklık yapma, miçoluk yapma fırsatı yaşadım. Onun zamanında öğrendim. Hiçbir şeyime itibar etmiyorsanız bari buna itibar edin. Sadece bunu söylemek istiyorum bu komedyen arkadaşlara. Kendisinin anlattığı şeyler kutuplara da, Madagaskar'a da, Ekvador'a da gidip geldikse onunla beraber burada öğrendiğimiz anlam oluşturan şeyler dünyanın bunu defalarca yaşadığı şeklinde.
Şimdi dünya bunu defalarca yaşamışken, bunun döneminin bir periyodunun da çizilmişliği varken bunu anlatıyor olmak, gaybtan haber vermek ya da falcılık ya da astroloji gibi bir şey olmamalı. Vakit olmadığı için çok detaya giremiyoruz ama ya da arkadaşların çoğunun, bizi izleyenlerin bunun gerçekliği var mı, bunu nereden teyit edeyim dediği zaman ya bunu araştırman lazım. Sen 7 saat 8 saat pışı pışı uyuyorsun. Ben 4 saat uyuyorum kardeşim. Ben bu 4 saati senin uyuduğun, kendini gezdirdiğin saatte bunlarla ilgileniyorum. Bak geldim sana da burada bilabedel bunları anlatıyorum. Dünya bunu defalarca yaşamış. Yani kendini ebedi bir varlık olarak zannetmen ve hissetmen kadar bir ahmaklık olamaz. Dünya seni mutlu etmek için gönderildiğin bir alan değil. İnsanlar diyorlar ki işte hep bize mi denk geldi? Sen bir gecede Efes'te Latinlerin 150 bin kadın, çoluk, çocuk, erkeği kestiğini biliyor musun? İstanbul'u bak bugün Roma büstü buldular. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışanları. 1900 yıl önce Latinlerin İstanbul'da Bizanslar varken onları kestiği, yok ettiği dönemden haberdar mısın? Değilsin. Yani tarih önünde kısa sana yutturulan bir 100 yıllık Cumhuriyet tarihi var. Ondan önce de bir 600 yıllık Osmanlı tarihi var. Ondan önce de kısa bir Selçuklu tarihi var. Araştırmıyorsun ki. İnsanlar kaç kere dünyada yok olmuşlar? Kaç kere sıcak, kaç kere soğuk yok oluş olmuş. İnsanlar avcı toplayıcılıktan yerleşik düzene ne zaman geçmişler? Yerleşik düzene geçtiklerinde arada nasıl kayıpları olup tekrardan tarım yapamaz hale gelmişler? Etna ne zaman patlamış? Vezüv ne zaman patlamış? Krişu Adası ne zaman patlamış? Togo ne zaman patlamış? Amerika'daki yanardağlar ne zaman patlamış? Sibirya, Kamçatka ne zaman hareket etmiş? Büyük depremler, devasa depremlerle dünya yerle yeksan ve düzeni bozulacak hale gelmiş. Hiçbir şey bilmiyorsan dünyada dominant karakter ölür. Bunu bilmen gerekir. Dinozor ölmüş, dominant karakterdir. Mamut ölmüş, dominant karakterdir. Günümüzün dominant karakteri sensin be kardeşim. Sen de öleceksin. Bu şekilde gitmez bu düzen. Yani fütursuzca çoğalıyoruz. Yok edecek şekilde dünyanın düzenini bozuyoruz. Bakın yanlış anlaşılmasın. Gıda, su veya oksijeni tüketmekle ilgili bir sıkıntımız yok. 135 milyar insana da bakar bu dünya. Ama ürettiğimiz manyetik enerjiyi kaldırabilecek, bedenimizin ya da kullandığımız cihazları kaldırabilecek bir yapısı yok. Çekirdek bozulur.